Roma yanarken İmparator Neron ne yapıyordu? Hepimizin yanlış bildiği büyük bir yanlış. Kesinlikle keman çalmıyordu. Diğer suçlamaysa Roma milattan sonra altmış dörtte yanarken Neron'un Troya'nın yanmasıyla ilgili şarkı söylemesiydi. Bu da bizzat Neron'un şehri yaktığı anlamına geliyordu. Fakat gerçek bu değil. İmparator Neron o sırada yangının elli dört kilometre uzağındaki yazlık evindeydi. Yangın haberini alınca hızlı bir şekilde Roma'ya gidip yangın söndürme çalışmalarına bizzat katıldı. Aslında Neron'un yaptığı şuydu. Kadın giysileri giyen, şarkı söyleyen, müzikle uğraşan ve sürekli alem yapan bir giysi sapığıydı. Aynı zamanda annesini de öldürtmüştü. Neron diğer taraftan dondurmayı da icat etmişti. Dağlardan getirdiği karın içine meyve suları katılırdı. İnsanları zehirletmek için kullandığı sağ kolu Locusta ise tarihin kayda geçmiş ilk seri katilidir. Bu hikayeden çıkaracağımız soruysa Roma'yı Neron yakmadıysa kim yaktı? Yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.